Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Selim. Bugün sizlerle beraber Rise of Kingdoms'ta KVK'larda süvari, okçu, piyade artık bir sürü komutan geldi ve biz hangi ikilileri kullanmalıyız? Nasıl kombin yapmalıyız? Bunu konuşacağız. Bu oyunda biliyorsunuz öncesinde verdiğimiz tavsiyeler 6 ay sonra değişiyor. Oyun sürekli ilerliyor. Komutanlar değişiyor. Çarkıfelek geldi ve ben bu Çarkıfelek'te şunu fark ettim ki buradaki bütün komutanlarımın full olması hariç fark ettiğim şey şu arkadaşlar. William'ı fullleyeceksiniz. Saladin William olmayanı Osiris Ligi'nde büyük takımlar kendilerine almıyorlardı. Yani Osiris Ligi'nde iyi bir takımda oynamak istiyorsanız Saladin William yapmanız gerekiyordu. Birinci koşul Saladin William Osiris Ligi'ne girmenin anahtarıydı. Şu an düşünüyorum. Zaten William adam sana sormayacaktır Osiris Ligi'ne girerken. Biliyorsunuz geçenlerde Osiris Ligi'ne kaydoldum. Oradan da aklıma geldi. Başka bir komp. Belki Saladin William'ı artık görmeyeceksiniz bile. Osiris Ligi'nde o dev büyük maçlarda görmeyeceksiniz bile. Çünkü William'ın üstüne başka komutanlar geldi. İki tane daha çok değerli komutan geldi. Çarkıfelek resmen boşa gidecek bende. Ama herkes benim kadar şanslı değil ya da benim kadar şanslı değil demeyeyim. Benim kadar daha eski oyuncu değil diyelim. Yani oyundaki taktikler her zaman değişiyor dedik ya. Şu yüzden değişiyor arkadaşlar. Okçular hatırlar belki. YSG'leri vardı. Geçmişe göç vardı. Arkadaşım diyordum. Kardeşim 1001'e git. Ramses Çarkıfeleğini oyna. Ramses YSG yap. Bu oyunda kralsın. Şimdi o videoları izleyen, o yayınları izleyen birisi Ramses YSG'nin çok iyi olduğunu düşünüyor. Ramses YSG şu an en iyisi mi okçuda? Tabii ki değil arkadaşlar. Onun üstüne ne bu YSG çıktı ve şimdi üstüne Budika YSG çıktı. Budika YSG'si olmayan ne bu YSG kullanıyor ne bu YSG'si olmayan belki farklı alternatiflere giriyordur. En iyi kompları süvari, piyade, okçu olarak sizlere ayrı ayrı videosunu yapacağım. Tabii ki bu ilk video süvariden olacak ama size şunu da söyleyeceğim. Şartlara göre komutanlar, ikililer değişir. Yani en iyisi Shankyu. Kardeşim Shankyu yap. En iyisi Nevski, Shankyu, Nevski, William. Bu üçünü yapacaksınız. Meydanda 3 tane bu süvari olacak size diyebilirim. Sizin elinizde bunlar yoksa, vaktinde validen Maurya'yı fullediyseniz, ben size Shankyu Maurya'dan daha güçlü, Nevski Maurya'dan daha güçlü, William daha iyi komutan diyebilirim ama siz vakti zamanında vali birinciliği aldınız. Oyunda o dönem çok aktiftiniz. Maurya fulllediniz ve üstüne artık oyuna eskisi gibi iyi bakamadınız ya da komutanları yetiştiremediniz, heykel kasamadınız.
Farklı komplara girdiniz, farklı komutanlar yaptınız ve ben size diyorum ki Shankyu, William, Nevsky bunları fulle. Okey. Ama sen fullleyemiyorsun abi, heykelin yok. Ne yapacaksın? Elindeki Maurya'yı da şartlara göre kullanmayı öğreneceksin. Yani ben Maurya'yı meydanda kullanmıyorum. Hiçbir işime yaramıyor. Ama ben kullanmıyorsam çöp demek değildir bu. At çöpe gitsin değil. Sen doğru kompunu kendin oluşturacaksın. Ben size bazı genel geçer tavsiyeler vereceğim ama bunun dışında herkes kendi kompunu en iyi şekilde kendi bilecektir. En güzel komp tabii ki fikir alışverişi yapabilirsiniz bizden, arkadaşlarınızdan. Ama kendi kendine oluşturduğun, şartlara göre değiştirdiğin komp en güzel komptur. Kimse senin oyun stilini ve hesabının en ince ayrıntısına kadar her şeyini senden daha iyi bilemez. Bunu asla unutmayın. Şimdi gelelim süvarideki kombinasyonlara ve nasıl oynamalıyız? Süvaride ne yapmalıyız? Dediğimiz gibi öncesinde 3 becerisi 5 Saladin yapıyorduk. Herkes oyuna başladığı gibi arkadaşlar Cengiz'i es geçiyorsunuz. Cengiz Han çöp. Cengiz Han çöp. Müze buff'ı gelip becerisi falan değişirse şartlar değişebilir. Yeni oyuncuların Cengiz Han yapma gibi bir durumu olamaz. Cengiz Han'ı sadece parayla belki satın alırsınız. Yani şuradan günlük tekliflerden Cengiz Han'ı buradan alıp yaparsanız yapın. Onun dışında Cengiz Han için uğraşmayın. Mesela arkadaşlar şöyle de bir şey var. Atilla Takeda öldü mü hala yapılır mı? Bir sürü komutan geldi. Belki bu saatten sonra yapılmaz. Ama burada para harcayabilen bir kardeşimiz varsa yapıp buradan yapabilir. Yani buradan yapıyorsa neden yapmasın? Her gün özel teklif tavsiyeleri değiştiriyor. Onu baştan söyleyebilirim. Oyun başında Saladin'in 3 becerisini 5 yapacaksınız. Keyfinize bakacaksınız. Fulllemeyeceksiniz. Saladin sizin kaçış anahtarınız, jokeriniz, süvarinin jokeri her zaman Saladin. Piyadenin jokeri Alex, süvarinin jokeri Saladin. Oyunun genel joker kartı da YSG. Hepimizin kredi kartı. Aynı zamanda süvariysen arkaya koyuyorsun, alan vurduruyorsun. Piyadeysen arkaya koyuyorsun, alan vurduruyorsun. Okçuysan zaten arkada kullanıyorsun. İstediğin gibi kullanıyorsun. Okçu da zaten bütün becerileri okçuya avantaj sağlıyor. Çağçua arkadaşlar altın anahtardan ne kadar çıkartırsanız kârdır. Günlük özel tekliften satın alıp fullerseniz her zaman işinize yarar. Minamoto parayla alırsanız bence artık almaya gerek yok. Ama aldınız diyelim. Müze bufflarıyla beraber çok ciddi bir stata sahip. Cao Cao ve Minamoto müze bufflarından sonra Cengiz Han'ın önüne geçiyorlar. Cengiz Han'ınız var. Bu Cengiz Han'la oynayabilir misin? Bir şekilde oynayabilirsin ama debuff'ı yüzünden fetih sezonunda artık eskisi kadar güçlü olamaz.
Belki ilk William çıktığı zamanlarda Ramsesler sadece Guanların olduğu zamanlarda Cengiz Han'ı kullanabiliyorduk. Yani bir sene önce belki Cengiz Han daha kullanılabilirken şu an daha da kullanılamaz hale geldi. Bunun iki sebebi var. Yeni gelen komutanların hepsi çok güçlü. Yani özellikle son üçlü efsaneydi. Nevski çok başka bir komutan. Şankyu zaten çok başka bir komutandı. Süvarisinin Şankyu Nevskiler meydanda. Yaz bunu. Saladin de bir şekilde meydanda yine. Piyadesin Afrikanus meydanda. Okçusun Budika meydanda. Guanyu meydanda. Yani artık alan sadece çok güçlü komutanların olduğu bir alan oluyor. Ve Cengiz Han'ı mı gördün? Cengiz Han mor komutan muamelesi görüyor. Yani bildiğin av. Aslanların, sırtlanların arasına düşmüş bir şişman, yaralı, göbeğini kaldıramayan bufalo gibi bir şey. O yüzden Cengiz Han'ı olabildiğince kullanmayın. Alternatif olarak ne yapabilirsiniz? Liderlik komutanları kullanabilirsiniz. Liderlik komutanlarında neye göz kırptığıma gelince arkadaşlar, oyun başından beri hepimizin istediği, o aşık olduğu, liderlikte çok farklı bir yere sahip bizim için Fatih. Müze buff'ıyla o sağlık buff'ı geldikten sonra Fatih fullse kullanırsınız. Full değil diyelim. Üçüncü becerisi şansa yapmazsınız. 5-5, 1-5 yapabilirseniz, yani dördüncü becerisi kıta kapasitesini %10 artırabilirseniz Fatih sizin için ciddi bir meydanda güç olur. Çünkü Fatih alan vuruyor. Fatih ile Şankü'nün uyumu çok başka arkadaşlar. Liderlik komutanlarından devam edelim. Honda vaktinde yapmış olanlar arkaya Honda koyabilirler. Yani o da çok farklı vuruyor ve süvari güçlendirebilirsiniz. Yani süvarisiniz Şankyu Honda, Nevski Honda, Şankyu Fatih, Nevski Fatih. Kendinize alan açabilirsiniz. YSG ile alan açabilirsiniz. Yani oyun artık şuna dönüyor. Bir taraf top yapıyor, diğer taraf top yapıyor ve iki taraf birbirine giriyor. Fokuslanıyorsun bir kıtaya, seçiyorsun 5 kıtanla bir kıtanı, 3 kıtanla, 4 kıtanla. Vuruyorsun beceriyi, geri çekiliyorsun. Vuruyorsun, geri çekiliyorsun. Bu verdiğim tavsiyeler balina için farklı bir seçenek. Teknolojiyi fulllemiş adam. İşte Honda'yı da yapar, Trajan da yapar, Teknofull, ekipmanlar sarı kritik vesaire. Ölümüne dalar. 5 kıta, 6 kıta, 7 kıta dalar, yok olur geri döner. Dalar, yok olur geri döner. Sen bu tarz oynayamazsın. Oynarsın, yerine göre oynayabilirsin. Bu yanlış oynamak değil. Onu baştan söyleyeyim. Böyle de oynayabilirsin. Çok fazla RSS'n vardır, hızın vardır. Dalarsın çıkarsın, dalarsın çıkarsın. Ama normalde karşı taraf senden güçlüyse, tekno yapmış çok fazla insan varsa, çok güçlü komutan varsa 5. kıtan mavi, yeşil ekipmanlı, işte biraz mor ekipmanlı, belki bir tane sarı var. Kolyesi doğru düzgün yok ve nispeten daha güçsüz komutanlardan oluşuyorsa Cengiz örneğinde verdiğim gibi kullanmayacaksın. Kendini en güçlü haline minimuma düşürüp öyle savaşacaksın. Şunu da söyleyeyim. Artık süvari sadece süvari savaşmıyor. Sadece süvari savaşanlar da var. Ama Boudica ve Africanus çok başka. Bu ikisi oyun standartlarını değiştirdi. Süvariyseniz süvarinin yanına liderliklerle kendinize alternatif yaratabilirsiniz. Bu birinci seçenek. İkincisi olarak bir tane piyade, iki tane piyade ya da bir tane okçu, iki tane okçu kıtası yapabilirsiniz. Bu da diğer bir seçenek. Peki süvariye okçu mu yapmak mantıklı, piyade mi yapmak mantıklı? Hemen oraya gelelim. Süvarisiniz, okçu mu piyade mi? Arkadaşlar normalde benim ilahi mesken temam piyadeye debuff veriyor. Yani piyade kullanmak bu temayla mantıklı değil. Peki Alacakaranlık efsanevi teması var. Bu tema da piyadeye debuff veriyor. O zaman ben süvari artı piyade kullanırsam kesinlikle piyadem meydanda daha zayıf olacak. Demek ki süvari artı piyade kullanmamalıyım diyebilirsiniz. Hak veririm size. O zaman ben süvari artı okçu oynayacağım diyebilirsiniz. Hem beceri hasarı %5 hem okçular fazla nüklemeç vuruyor falan. Hem belki YSG'yi zaten banko yazıyoruz arkaya. O zaman YSG'yi Saladin veya başka bir komutanın arkasına koymaktansa Boudica'nın arkasına koyarım. Okçu kıtasıyla da oynarım diye düşünebilirsiniz. Burada da şöyle bir sıkıntınız var. Ben meydanda babanın hesabıyla oynadığım zaman da 6 kıta çıkıyorum. Ordular çok güzel. Çok şahane. Komutanlar full. Ekipmanlar sarı. Şıkır şıkır. Ama ne bu arada kalıyor, ölüyor, süvariler vuruyor, geri okçum vurmuyor, geri dönüyor. Hesabı kontrol etmesi o kadar kolay değil. Ha, sen oynayamadın diyebilirsiniz. Sorun oynayamamak değil. Ben süvari kafası alışmışım. Benim ordularım, ben meydanda dedik ya kalabalık olduk. Bir tane karşıda bir rakip gördüm. Ne gördüm? Richard gördüm. Fark etmez. Guan gördüm. O Guan'a yapıştım 5 kıta. Ya ben ona saldır dediğim zaman sağ tıklayıp yapışacağım. Vuracak 5'i birden sonra geri çekileceğim. Odak yiyen askerim geri çekilecek vesaire. Ama sıkıntı şu. Burada okçu kullandığınız zaman elinizden geldiğince ya da karışık başka birimler, liderlik vesaire kullandığınız zaman ben bir tane Nebu görüyorum karşıda. Saldır diyorum. Nevski şak diye atlamış oluyor Şankü'yle mesela, örnek veriyorum. İkisi vurmaya başlıyor. Bu sefer düşmandan birisi benim Nevski'me artık hani odak yemiş oluyor o alanda. Odak yediği zaman Nevski'ye geri dön. Orduları geri çeke basıyorum. Benim okçu kıtalarım, liderlik kıtalarım henüz daha Nebu'ya temas etmemiş oluyor. Bu sefer temas etsin diye beklesen Nevskim ya da Şankyum'u feda etmiş oluyorum alanda. Çünkü o iyice artık odak yiyor. Düşmanlar üstüne çullanıyor ve eriyor. Ben düşmanı eriteceğim diye kendim eriyorum. Bu sefer diğer ordularla beraber geri çekil tuşuna basıyorum. Bu sefer süvari hızlıca kaçıyor. Yavaş olan benim Nebum Budikam arada kalıyor. Ben bunu piyadeden şöyle çözdüm. Afrikanus yaptım. Afrikanuslu Alex'le arkadaşlar neredeyse süvari kadar hızlıyım. Hemen hemen yani süvaride en setsiz, hareket hızı olmayan komutan kadar hızlıyım. Burada Alex'in %30 intikal hızı var. Yetenek ağacıyla beraber Afrikanus'un da şurada %15 hareket hızı var. İkisi beraber %45 bir hareket hızına sahip oluyor. Üstüne bayrak verdiğiniz zaman ve yetenek ağacında biraz hareket hızını verdiğiniz zaman hemen hemen süvariye eşit bir hareket hızına sahip oluyor. Şimdi şuraya bağlayacağım. Yani Mauryan var, meydanda kullanmak istiyorsun. Ne yapabilirsin? Şimdi müze buff'ı işleri değiştirdi diyorum ya. Yani Maurya Cengiz Han kullandığın zaman yani Cengiz Han topal kalacak ve seni aksatacak. Müze buff'ı yok. Müze buff'ı geldiği zaman ben geleceğini düşünmüyorum. Cengiz Han ve sonrası için şu an için müze buff'ı geleceğini düşünmüyorum ama geldiği zaman ayrı konuşuruz. Cengiz Han'ı kullanmaktansa Maurya, Chao, Mino, hadi Minon da yok, satın da almadın. Chao Chao'yu başka şekilde kullanıyorsun. Ama Maurya'yı da boş geçmek istemiyorsun. Nevski William yapmışsın. Shang Yu Fatih yapmışsın. Dediğim gibi alan vurmak çok önemli. Çünkü top oluyorsun, top oluyorsun. Saldırıyorsun, çekiliyorsun, saldırıyorsun, çekiliyorsun. Sen bir düşmana vurduğun zaman Shang Yu'yla o alanda muhakkak herkes bir sürü düşman olduğu için senin Shang Yu illaki yandaki ordulara da çarpıyor becerisi. Yani Fatih'i kullanmak burada çok avantajlı. Alan vuran ne kadar çok komutan kullanırsanız sizin için o kadar avantajlı. Tek düz vuran bir komutan evet güzel, çok fazla vuruyor ama arkadaşlar YSG, Fatih, Honda gibi komutanların değeri burada artıyor. Çünkü o kalabalığa girdiğin zaman antikte de olsun her yerde olsun bir kişiye vurmuyorsun sadece hiçbir zaman. O vurduğunun yanındakilere de o alan çarpıyor ve nasıl rapor alıyorsun onu da söyleyeyim. Vurduğun hedeften 5000 aldın. 1500 senden gitti, 5000 ondan gitti. O sana vurmuyor diyelim. Sıfıra ikinci vurduğundan yani alanın çarptığından komutanına göre değişir. 2000 alıyorsun, 1500 alıyorsun. 5 hedefe birden vurmuşsun. 1500, 2000, 1500, 2000. Ana vurduğun hedefe 5000 almışsın. Yan diğer 4 kıtadan 6000'den fazla kill almışsın arkadaşım. Yani kill biraz da böyle kasılıyor. Sadece kill odaklı olmayalım. Hadi bu size bireysel faydası. Düşmanı bu şekilde eritiyorsun. Düşmanın 250 bin askeri hafif yaralanmış. 1500 ağır yaralanmış ama 250 bini 240 bine düşmüş. 230 bine düşmüş. Yani düşmanı sağdan da sayısını azaltabiliyorsun.
Ne yapacaksın Maurya ile beraber? Düşünebilirsin. Maurya'yı kullanacağım. Çok erimez. Odak alır mı almaz mı belli değil. Cengiz Han topal kalır. Maurya benim tamamen işime yarasın diyorsanız tabii ki William çok güzel komutan ama William'ı Maurya'da harcamayacağız. Ne yapacaksın abi? Mesela hiçbir şeyin yok. Ethelflaed'in var. Herkeste var. Full. Neyin arkasına kullanacaksın? Bu Ethelflaed'i ya Saladin'in arkasına koyarsın faydalı olmak için düşmana debuff atsın diye. Ethelflaed'in arkadaşlar meydanda olması gerekiyor. Saldırı, savunma, sağlık 30'ar kırıyor. Kesinlikle sağda olması ve düşmana çarpması gerekiyor. 1 ile 5 vs 5 atıyorsanız Ethelflaed'i arkaya koyacaksınız. Kendi ordunuza yazacaksınız. Ben biliyorsunuz meydanda normalde kullanmasam da Mehmet'le en son 5'e 5 vs attığımda dövmüştüm. Ethelflaed'i kullanmıştım. Niye kullanmadım? 30'ar saldırı, savunma, sağlığını kırsın. O sırada ben paramparça edeyim. O zaman Maurya Ethelflaed yapacaksınız. Saladin'iniz var. Chang Yunus, William'ınız var. Nevski'niz de var. Ve Saladin'iniz de var. Ne yapacaksın şimdi? Nevski Saladin yapabilirsin. Bu bir seçenek. Ne çok vurursun ne kolay erirsin falan. Changyu ile William yaptın diyelim. Bu da bir seçenek. Güçlü bir ekip. Ama Nevski Saladin seni tatmin etmez. 3 kıta oynayacaksın ama Saladin'le oynamak istiyorsun. Abi Saladin'le Ethelflaed'i çakacaksın. Evet. Düşmanı eritmezsin. Ama takımına faydalı olursun. Kendine, diğer ordularına faydalı olursun. Changyu ile Fatih yaptın. Nevski ile de William yaptın. İki tane yok edici, parçalayıcı kıtaya sahip oldun. Burada, şurada ayrılacağım arkadaşlar. Bir sürü hani kıta çıkmaya çalışıyorlar. Evet, C krallığın, D krallığındaysan, düşmanda fazla tekno yapan insan yoksa, sen duruma göre çok güçlüysen çok fazla ordu çık. Ama onun yerine çıkabilmek için ordu sayını genişletme. Yani o komutan da var, bu komutan da var diye sahaya sürmeye çalışma. Bazı insanlar da şu hatayı yapıyorlar. Changkyu'yla Nevski'yi birleştiriyorlar arkadaşlar. Changkyu Nevski yapıyorlar ya da Nevski Changkyu. Evet, birebir de benim için bu oyunda favori. Tartışmasız en güçlü ikililerden biri. Hatta bence en güçlüsü, en iyisi. Yani oyundaki en iyi ikili kim derseniz Changkyu Nevski arkadaşlar. Tartışılmaz. Ha, birebir de yok şuna kaybediyor falan, kazanıyor kaybediyor olayına girmeyeceğim. Alandaysan Changkyu Nevski ile vurduğunu yanındakilerle beraber götürürsün ve herkes sana odaklanır. Changkyu Nevski kullanmak, tek kıtaya düştün. Kaynak bitti. Changkyu Nevski kullanacaksın tabii ki. Geri zekalı değilsen tek kıtada bunu kullanıp oynayacaksın. Ama şimdi sen daha 3 kıta oyun oynuyorsun. Changkyu Nevski yapmak bence hata.
Adam Şankyu Nevski yapıyor. Onu söyleyeceğim. Mesela komutanları çok iyi diğerlerinde. İkinci bir kıtası daha var. İşte Saladin'le William yapıyor. Saladin William çok iyi dedik ki Osiris Ligi'ni almak için birinci koşuldu. Videonun başından hatırlarsınız. Saladin William yapmayan Osiris Ligi'ni almıyorlar. İyi de şöyle düşün. Ben sağdayım. Karşıda düşman var. Tartışmasız fokuslanacağım nokta Şankyu. Zaten Saladin erise de çok ağır yaralı vermeyecek. William da güçlü bir komutan. Faydalı bir komutan. Sen Şankyu Nevski'yi yok edeceğim. Senin Şankyu Nevski'ni yok edeceğim. Saladin William'ın da Ahmet'e Mehmet'e buff sağlamaya devam edecek meydan. Faydalı mı? Saladin William evet faydalı. Ama senin işine yaramaz. Şankyu Nevski'yi niye ayıracaksın biliyor musun? Abi meydanda Şankyu'da Nevski'de ayrı ayrı iki kıta olacak. Ya bu adamın Şankyu'sunu mu yok edeyim, Nevski'sini mi yok edeyim? Şankyu'suna vursam Nevski'si benim ağzıma tükürecek. Nevski'sine vursam Şankyu zaten alan vuruyor. Şankyu'yu da aradan çıkartmam lazım. Bir şekilde hangisine vursam diğeri benim yok edecek. 100 kişiye sorun. Şankyu Nevski iki ayrı kıta birinci sırada duruyorlar yani. Arkasındaki komutanı da görmüyorsunuz. Yani bilmiyorsunuz diyelim alanda. Herkes her dakika ikinci komutanı anlayamazsın, göremezsin. Karşıdan düşman geliyor. Arkadaşlar %50 Şankyu, %50 Nevski çıkar. Herkesin de haklı bir sebebi olur. Yani ama bir yere Şankyu, bir tarafa Saladin koyarsam ya da bir tarafa Nevski, bir tarafa Saladin koyarsam %90 Nevski ve Şankyu tarafını seçer. Yok ederim önce orayı diye. Matematik yalan söylemez. En güçlü kombinasyonunu ayıracaksın. Burada da William'ı nereye koymak istediğin sana kalmış. İster Şankyu William yaparsın, ister Nevski William. Benim tavsiyem şu an Fatih'in sağlık buff'ı ile beraber, bakın müze buff'ından biraz müzeye de girelim. Madem müze hakkında konuşuyoruz. Minamoto'nun %45 stadı var. Ethelflaed'i kullanmak şöyle önemli. Geçen gün Bağlur Kalesi, Barbar Kalesi'ne hızlıca yürüyordum. Yeşim şaşırdı. Senin Saladin nasıl bu kadar hızlı gidiyor dedi. Ben dedim arkasında Ethelflaed var. İntikal hızı bonusu var yani. Cengiz Han yerine Ethelflaed'in olayı biraz da bu. Artık meydanda Ethelflaed süvarinin arkasına koyduğunuz zaman hareket hızı verdiği için %10'da yavaş değil arkadaşlar. Yine Çağ Çağ bayağı bir sağlık becerisi kazanıyor. YSG dediğim gibi artık okçunun okçusu biraz da %10 savunma kazanıyor. Ve burada bizim fokuslanmamız gereken nokta Mehmet.
Hem %5 beceri hasarı kazanıyor. Mehmet zaten beceri vuruyordu. %5 beceri hasarı da biliyorsunuz efsanevi tema gibi. Alacakaranlık çöker temasını sanki kullanıyormuşsun gibi fazladan. Ya da kolye takmışsın gibi. Ama %20'de sağlık var. Bu %20 sağlık Mehmet'te stat yoktu ya. O Şankyu Mehmet yaptığınız zaman o sizin alandaki kırılganlığınızı azaltıyor bir şekilde. Ağır yaralıyı daha az vermenizi sağlıyor ve düşmana çok güzel bir şekilde yelpaze şeklinde vurmanıza, ekstra Fatih'le vurmanıza sebep oluyor. Burada en güzel bufflardan biri Mehmet'in buff'ı. Buradaki Mulan'a, Barka'ya falan neden girmiyorum arkadaşlar? Balina işi. Siz balina değilseniz kullanmıyorsunuz. Ragnar vesaire. Bunlara girmiyoruz. Şu an süvarideyiz. Ve süvari için de bunlar gerekli değil. Onu baştan söyleyeyim. Honda'sı olanlar arkaya kullanıp yapabilirler zaten. Yeni iki tane liderlik gelecek arkadaşlar ve Honda'nın gelişmiş versiyonu olursa bu yeni liderliklerden bir tanesi. Düşündüğünüz zaman alan vuracak, sağlam vuracak. Arkadaşlar süvarideki oyun stiliniz yine değişecek. Yani ne yapacaksınız? Atilla Takeda'yı meydanda kullanmak kullanılır mı? Nükür kompu biraz bozuyor Atilla Takeda. Bireysel de güzel ama artık fetih sezonunda dedim ya, herkes de sarı ekipman. Yani şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. 500-600 günlük oyuncularla sohbet ettiğimiz zaman meydana çıkarttığı Şankyu'sunda, Nevski'sinde böyle olmuyor. Meydana çıkarttığı bir tane Şankyu Nevski komutanında her şeyi sarı oluyor. Ve bu sefer Atilla Takeda'ya öyle bir odaklanıyorlar ki Atilla Takeda'nın o eski heybeti kalmıyor. Hiçbir komutanın eski heybeti yok. Ama meydanda kimse kimseye acımıyor. Ve en yeni komutanlarla meydanı yok ettikleri için herkes meydanda hızlıca eriyor. Bizim asıl odaklanmamız gereken nokta ne süvaride? Hızlı vurmak, hızlı kaçmak. Meydanda ölümüne çata çat girmek değil. Vurun, kaçın. Vurun, kaçın. Düşmanı eritin, sağdan azaltın. Bitti. Süvarinin yanına ister piyade okçu, ister liderlikten arkaya. Bu artık sizin kendi stilinize kalmış bir şeyler. Oynadığınız krallık, oynadığınız yerdeki gücünüze ve şartlara bağlı. Ben C torbasına girsem, D torbasına girsem, tekno yapan bir ya da iki kişi varsa onların ismini ezberliyorum zaten. Allah ne verdiyse dalarım. Ama orada bile artık şöyle bir sıkıntı var. Adam Edward'la okçuysa Edward'la sahaya çıkmıyor. Konstantin'le, Richard'la falan sahaya çıkmıyor. Artık herkes en yeni komutanlarla sahaya çıkıyor. Süvari'de 3 kıta, 4 kıta, 5 kıta, 2 kıta, bu sizin RSS'nize ve alternatif komutanlarınıza bağlı. Fatih'iniz 5-5-1-5 ise full olmasa bile bunu yapabildiyseniz, Nevski'niz full ise, William'ınızın 3 becerisi 5 ise, Şankyu'nuz atıyorum yarım ya da full ise, Şankyu Fatih, Nevski William oynayabilirsiniz iki kıta. Saladin'le de Ethelflaed ile 3. kıtanıza girebilirsiniz. Bakın saydığım komutanlara çok fazla heykel gitmiyor. Saladin yarım zaten. William yarım. Saladin'le William'ı 3 becerisi 5 kullanıyorsanız bir komutan fulllemek gibi. Şampiyonunuz yarım. 1,5 komutana 3 komutan kullanıyorsunuz. Bırakın Nevski'yi de full yapın. Yani 2,5 komutana, yani ne diyelim 2000 heykele siz 3 kıta savaşabiliyorsunuz süvaride. Sadece 2000 heykeliniz var ve 3 kıta savaşabiliyorsunuz. Arkadaşlar fetih sezonuna gelene kadar da Olimpiya, Karo, artık VIP'ye doğru yönelip VIP kasmak, o sürekli hızlı KVK'lar derken heykel kasmak daha kolay. Şimdi gerçekçi olalım. Yani süvaride en kısa sürede 2000 heykeli bulabilir misiniz? Bulabilirsiniz ve bu kompu yapabilirsiniz. Ha tabii ki yarım komutanlarla oynamayı tavsiye etmiyorum. Onun yerine Nevski'yi de, William'ı da, Shankly'ı da fullleyin. Fatih'in de yarım olsun kullanın, fark etmez. Saladin'i yarım devam edin ve oynayın. Rahat bir şekilde oynarsınız. Şu da var. 2-3 ay sonra yeni süvari gelecek. Yeni süvari geldiği zaman da buradaki söylediğim ikilinin anlamı kalmayacak. Mesela şu an Fatih diyorum. Shankly ile Fatih diyorum ya da William diyorum. Yeni süvari geldiği zaman arkadaşlar bambaşka bir şey gelecek belki. Alan vuran gelecek ve ben tartışmasız diyeceğim ki bitti. Bu yeni süvariyi yapacaksın ve bununla kombinleyeceksin. Nevski ile de William'ı yapacaksın. Senden kralı yok. Fatih'i kullanma, at çöpe gitsin. Ya da Saladin Fatih yap. Bu da bir alternatif. Ben KVK'da Saladin Fatih de çok yaptım. Yani değişebilir şartlar. Dedim ki Shankyu zaten alan vuruyor. Shankyu alan vuruyorsa arkasından Fatih'in de alan vurmasına gerek yok. Saladin'le giriyorum alana. Alan vurmuyorum. Saladin de alan vursun. Ne yapayım? Saladin'in arkasına Fatih koyuyorum. Saladin'e zaten fokuslanmıyorlar. Saladin'le bir kıtaya vuruyorum. Fatih hop millete geçiriyor. Yani oradaki havanın durumuna göre sizin kombunuz sürekli değişecek. Bana en doğru en güzel kompu sormayın. Çünkü en doğru en güzel komp yok. Benle VS atarsın. Sana bir komp çıkarım. VS'de beni çok zorladın ya da beni yendin. Kompumu değiştiririm. Beni dövdün diyelim. Aynısı gibi bir daha çıkmam. Sana karşı dediğim gibi normalde Ethelflaed'i meydana çıkmıyorsam özellikle gider Ethelflaed'i de arkaya koyarım. Sana karşı Ethelflaed'de çıkarım. Yani karşımdaki insana göre, şarta göre arkadaşlar bu değişir. Şartlara göre kendinizi ayarlayıp değiştireceksiniz. Ama süvaride 2000-2500 heykel bulursanız, ki bence çok rahat bulması. Oyun başından itibaren fetih sezonuna 300 gün var. Siz 100 küsür günde VIP 12 oluyorsunuz. Zaten dünyanın heykeli geliyor her yerden. Rahat rahat yani fetih sezonunda 3 kıta oynamasanız da 2 kıta oynayacak kombinasyonu çok rahat yaparsınız.
İki kıtayı da zaten benim seviyemde oynayacaksın. Şöyle düşün. Benim seviyemde iki kıta oynayacaksın. Ben 5 kıta oynuyorum. Ama ben 5 kıtayı Cao Cao ile, Minamoto ile, Cengiz'le, belki Piyade ile falan oynuyorum. YSG ile, Fatih ile. Sen Shanknevski ile benimle eşit seviyede, William'la benimle eşit seviyede oynayacaksın. Ben Maurya'yı, Atilla Takeda'yı kullanıyorum. Fazladan Jatvikan var köşede. Başka komutanlarım var. Abi senin eş seviye komutanların benim eş seviye komutanlarımla aynı. Senin eş seviye komutanlarına yaptığın sarı ekipmanla benimkiler aynı. Yani aslında sen doğru oynayabilirsen benden daha iyi kill kasarsın. Neden? Ben çok kıta çıktığım için o dedim ya, dalıp ölmeyin, dalıp ölmeyin, kaçın. İlla ki ben arada fokus yiyeceğim. Evet, ben belki bir düşmana odaklandığım zaman yok etmenin keyfine varacağım yani. Bir düşmana odaklandım, 5 kıta paramparça edip geçeceğim. Ama beni de paramparça edecekler arkadaşlar meydan. Sen akıllı oynayacaksın. Az kıtan var. 2 komutan yapmışsın. Vuracaksın, kaçacaksın. Vuracaksın, kaçacaksın. RSS'n az gidecek. Hızın az gidecek. Zaten sende RSS az, hız az, ekipman az. RSS hız kullanma bakımından bakarsak, oranlarsak en verimli savaşı sen yapmış olacaksın KVK'da. En güzel kili, en orantılı kili sen yapmış olacaksın. Belki ben 50 milyon kill yapacağım. Belki bir başkası 70-80 milyon kill yapacak. Sen 30 milyonu güç bela tamamlayacaksın ama harcadığın kaynak yarısı. Harcadığın hız yarısı. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videoyu zaten buraya kadar izlediyseniz beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz de like atıp abone olup yorum yapmayı unutmayın. Sizler favori kombinasyonlarınızı aşağıya yazın. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.